Hatay'ın Dörtyol ilçesi Numune Evler Mahallesi'nde yaşayan 28 yaşındaki Şeyda Yapıcan, deprem sonrası konteyner kentte yaşamaya başladı. Deprem sonrasındaki zorlu süreci atlatmak için örgü bebek örmeye başlayan 3 çocuk annesi Yapıcan, ilk ördüğü bebekleri konteyner kentteki çocuklara hediye etti. Depremin ardından aile ekonomisine katkı sağlamak isteyen Yapıcan, örgü lif, örgü bebek, yelek, çanta ve toka üreterek satmaya başladı. Örgü modellerini ortalama 1 ila 3 gün arasında yapan afetzede Yapıcan, yaptığı örgüleri ortalama 150 lira ile 1000 lira arasında satarak aile bütçesine katkı sağlarken çocuklarının ihtiyaçlarını harcıyor.
Numune Evler Mahallesi'nde yaşıyoruz. Evet, hasarlıydı. Daha sonra konteyner kente geçiş yaptık zaten. Konteyner kentte kalırken aslında bu iş bizim için başladı. Yani oradaki çocukların psikolojisini görüp başladım aslında örgü örmeye. Evet, hepimiz zarar gördük. En çok da çocuklar gördü bence. Psikolojikmen de. Onların bir desteğe ihtiyacı vardı. Ben de örgü örmeye başladım. Ben 3 çocuk annesiyim. Bir anne olarak başladım bu işe. Yani konteyner kentteki çocukların biraz da olsun yüzünü güldürmek için başladım. Örgü bebekler üretiyoruz. Aslında bunda bakteri vesaire yok. Bir anne olarak da bu işin içindeyim. Normal plastik oyuncaklara göre daha sağlıklı olduğu için başladım aslında. Satış fiyatları 150 ile 1000 lira arasında değişiyor. Örgü örmek çok büyük vakitleri alıyor ama bir nevi terapi gibi de aslında biz öyle bakıyoruz yani. Zaten çocuklara da kendi elimizden ördüğümüz oyuncaklar ve sağlıklı oyuncaklar vermek bambaşka bir duygu. Bir hafta süren bebeklerimiz de oluyor. Ama süre kısıtlı olan siparişlerimiz olduğu zaman, müşterilerimiz olduğu zaman gece gündüz örüyoruz.